Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü kent genelinde huzur ve güvenliğin sağlanması amacıyla on üç ilçede geniş kapsamlı asayiş ve huzur uygulaması gerçekleştirdi.
Değil mi? Memnun musunuz?
Ya memnunuz tabii ki de, neden memnun olmayalım?
Peki yapmamızı istediğiniz, peki yapmamızı istediğiniz, bizden istediğiniz, şöyle yapsanız daha iyi olur dediğiniz bir şey var mı?
Polisimiz, devletimiz çalışıyor çok. Yani biz devletten büyük değiliz, orayı devlet.
Toplam bin yirmi polisin görev aldığı uygulamalarda sabit ve hareketli denetim noktaları oluşturularak araçlar durduruldu. Detaylı aramalar yapıldı ve şahısların G B T sorgulamaları gerçekleştirildi.
Hasarlı bir araç. Peki bu yapılan uygulamalardan ne anlıyorsunuz?
Uygulamalar kapsamında Haliliye ilçesine bağlı Kamberiye Mahallesi Kadir Erdoğan Caddesi ile Eyyubiye ilçesindeki Sabır Makamı uygulama noktasını ziyaret eden İl Emniyet Müdürü Atilla Aksoy, sahadaki polis ekiplerinin yürütülen çalışmalarla ilgili bilgi aldı.
Seni kontrol etsin, göndersin arkadaş.
Uygulama alanlarında vatandaşlarla da sohbet eden Aksoy, denetimlerin suçla mücadele ve kamu düzeninin sağlanmasına yönelik sürdürüldüğünü belirtti. Denetimler sırasında araçlarda bulunan çocuklara çeşitli hediyeler vererek aileleriyle yakından ilgilenen Aksoy, toplum destekli polislik anlayışı çerçevesinde vatandaşla kurulan temasın önemine dikkat çekti.
Konuşuyor muyuz? Evet evet.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü, benzer uygulamaların ilerleyen günlerde de aralıksız şekilde sürdürüleceğini ve suçla mücadelede kararlılıkla hareket edileceğini bildirdi.
Canlı yiyor ama. Ya siz ne yapıyorsunuz gençler? İyi mi? Beğendin mi bunu? Ben teşekkür ederim. Ee, sana da bir tane polis arabası verelim. Oğlum tamam, baban sanayici de devletin verdiği araba işte. <laughs> Hadi bakalım. Bunu da sana verelim.